Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Hepinizi kocaman sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere çiçekli patlıcan kebabının tarifini paylaşacağım. Buyurun hep birlikte mutfağa geçelim ve yapımına başlayalım. Merhabalar. Bugün patlıcanın değişik bir şekilde kebabını yapmak istiyorum. Çiçek şeklinde, daha doğrusu gül şeklinde bir kebap yapacağım. Patlıcanlarımı şöyle dilim dilim kopmayacak şekilde kestim. Biraz bunları tuzlu suya koyup bekleteceğim on on beş dakika kadar. Ondan sonra diğer işlemlerine geçeceğim. Şöyle bunları da ince ince dilim halinde kesiyorum. Patlıcanlarımı suda beklerken ben de hemen köftesinin kıymasını hazırladım. Ee, soğan ve sarımsak doğradım. Hemen bir çay kaşığı kadar karabiber ve bir çay kaşığı kadar da kekik ilave ediyorum. Biraz da tuz katacağım. Şöyle ve güzel bir şekilde köftelik şeklinde yoğuracağım hepsini. Bu arada zamanınızı fazla almamak adına ben videoyu hızlandırdım. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum yapıp bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Böylece bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Patlıcanları şöyle havlu kağıdın üzerine çıkardım. Sularını çekti. Artık kızartabilirim. Bir yandan da tavamı koydum. Yağım kızıyor. Isınınca hemen hafif kızartmaya başlayacağım. Çiçek patlıcan kebabımı hem bir yandan yapıp hem de sizlerle sohbet etmek istiyorum. Ee, arkadaşlar beni YouTube dışında diğer sosyal medyalardan da takip etmek isterseniz Facebook adresim Sevilay Koç Özel yazarak arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Instagram'da da gayet e, güzel paylaşımlarım var. E, günlük story'de paylaşımlar yapıyorum. Ana sayfada e, tariflerim ve paylaşımlarım var. Instagram'dan da Sevilay Ozel olarak çift L sonu beni takip edebilirsiniz. E, hepinizi davet ediyorum, bekliyorum. Bir patlıcandan beş tane çiçek yapacak şekilde veya altı tane en fazla ayarlayıp fırın için tepsiye diziyorum. Fırınımı da açtım. Isınıyor. Şöyle aralarından döküyorum. Şu köşeye de bunu dökeyim. Evet. Doğru fırına. Ve çiçekli patlıcan kebabım hazır arkadaşlar. Mercimekli bulgur pilavı eşliğinde servise hazırladım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki paylaşıma kadar her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.